Merhaba arkadaşlar. Bu derste size astrolojide natal haritalar ve transitler öngörü tekniği incelemesi nasıl yapılır bunu anlatacağım. İhtiyaç listemiz. Natal harita lazım arkadaşlar. Üzerine transit haritasını koyacağız ve profeksiyon tablosu lazım. Öncelikle natal harita ve transitler haritasını nasıl inceleyeceğimizi anlatayım. Profeksiyon aslında burada neden istediğimi de söylemek istiyorum. Çünkü arkadaşlar bir natal harita içerideki anın transitleri dışarıdaki olur değil mi? Ben burada transit haritasından genel bir bakışla yorum yapmadan önce arkadaşlar o senenin yıl profeksiyonunu görmek her zaman istiyorum. Neymiş o yılın profeksiyon haritası? 3. ev konuları. Yani transit haritaya bakarken profeksiyon bu yüzden önemli. Bu sene bu evin aktif olduğunu arkadaşlar boyayamadım. Güzel bir boyayayım. Şöyle yapayım ben. Üçüncü evin aktif olduğunu ya da hangi evin aktif olduğunu arkadaşlar görmek önemli transit yorumu yaparken. Çünkü sileyim ve anlatayım. Çünkü arkadaşlar bu yıl görmüş olduğunuz gibi profeksiyon 3. evmiş. Yani Başak Burcu yönetici gezegeni de Merkür. Öyleyse arkadaşlar bu transit haritasında Merkür nerede? 17 derece şu anda burada ve bu transit her dokunduğunda büyük tetiklenmelere yol açacak demek arkadaşlar. Bu profeksiyondan faydalanarak en kuvvetli çalışan bu seneki gezegeni böylelikle bulmuş oluyoruz. Bu transit haritasında arkadaşlar bu sene Merkür çok aktif olacak. Yani 17.56 şu an 18'e geldiğinde tetikleyecek. 6'ya geldiğinde tetikleyecek. Güneş'e geldiğinde tetiklenecek. Tekrar tekrar ve aynı zamanda buradaki Merkür de buradaki transitlerden her açıya çok açık olmuş olacak demek oluyor. Genel olarak arkadaşlar transit haritasını önüme açtığımda şöyle yapıyorum. Evet, şimdi arkadaşlar ilk önce neye bakıyorum transit haritasında ben? Ben arkadaşlar ilk önce kuzey ve güney ay düğümlerinin nerede olduğuna bakıyorum. Birinci olarak bakın bu arkadaşımızın, danışanımızın Bu sene natal haritasının üzerindeki transitler haritasında Kuzey Ay düğümü 10. evde. Demek ki arkadaşlar bu kuzey ay düğümleri 14 aksında ve 1-7 aksındayken arkadaşlar hayatımızda büyük değişiklikler, büyük olaylar getirir. Şimdi burada bir Uranüs var ve kuzey ay düğümü arkadaşlar Uranüs'e doğru gidiyor. Şimdi bu sene 1,5 sene boyunca bu arkadaşımızın hayatında önemli büyük olayların olacağını bir bakışta şıp diye anlamış olduk bu şekilde. Bir bu ay düğümleri. İstiyorsanız yaza yaza gidelim. İlk dikkatimi çeken bir ay düğümleri nerede? Olay beklerken özellikle 14 aksı ve 1-7 aksının önemli bir gösterim olduğunu unutmuyorsunuz. Sonra arkadaşlar ben Jüpiter'e bakıyorum. İkinci olarak Jüpiter. Çünkü neydi? En büyük benefik, yani en büyük iyicil. Jüpiter konum olarak arkadaşlar biliyorsunuz ki 12 yılda bir yaklaşık tur atıyor ve şu an Jüpiter nerede? Dip noktada mı? 1. ev civarında mı? 5. ev? Şansım nerede benim? Ya da danışanın şansı nerede? Ona bakmak için buraya geliyorum. Şu an 8. evde arkadaşlar Jüpiter ve yukarıya doğru geliyor. 9. 10. evlere yaklaşık olarak. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir evlilik öngörüsü yaptığımız zamanlarda örnek misal vermek gerekirse Jüpiter'in 7. evden geçişini, 4. evden geçişini, 1. evden geçişini ya da 10. evden geçişinin olduğu zamanlarda arıyorum. Veyahut da Jüpiter etkisiyle değil Satürn etkisiyle evlenecek olabilir. Satürn'ün 7. evde olduğu zamanlar olabilir, 4. evde olduğu zamanlar olabilir, 10. evde olduğu zamanlar olabilir ve yine 1. evde olduğu zamanlar olabilir arkadaşlar. Şimdi bunların ana akslardan geçmeleri, her şeyden önce arkadaşlar ana akslara bakıyoruz. Ana akslar, ana akslar, ana akslar. Bu ana akslarda olaylar çok büyüyor. Bu yüzden bir ay düğümleri burada. Burada bir şey var arkadaşımızın 1,5 senelik zamanında. Bakın Satürn, önce Jüpiter'i söyleyeyim. Jüpiter nerede? 8. evde. Yukarı doğru gidiyor arkadaşlar. Satürn nerede? 7. evde. Yukarı doğru gidiyor arkadaşlar.
Bu şekilde Plüto'ya bakıyoruz. Nerede? 6. ev civarında gibi gibi gibi. Neptün nerede? 9. evde. Arkadaşlar transitlerin durumunu bu şekilde inceliyoruz. Yani akslarda bir şeyler varsa demek ki olaylar var. Mesela şimdi burada Kuzey Ay düğümünün olması burada önemli olayların olacağını, kariyerle ilgili gündemlerin olacağını gösteriyor. Şimdi Jüpiter de 8. evde. Nerede? Başkalarından gelen kaynaklar evinde. Şimdi 9. eve geldiğinde 9. ev konularını tetikleyecek. 10. eve geldiğinde arkadaşlar yine bir takım olayları tetikleyecek gibisinden bu şekilde bakıyorsunuz transitlerde.